Evet, Halk Haber Ajansı'nın kıymetli takipçileri, hepinize merhaba. Bugün gündeme dair özellikle biraz bahsetmek istiyoruz. Uzun süredir yayın da yapmadık. Birçok konu var. Seçimler bitti. Belediyeler seçimi belli oldu. Tabii Türkiye'nin gündemi her geçen gün devam ediyor. Gündemde en çok şu anda emeklilerin durumu var. Emeklilerin işte maaşları, bayram ikramiyeleri, emeklilerin geçim dertleri. Bunlar var. Onlar haricinde yine birçok konu var. Bu konular hangi birini anlatsak, hangi birini konuşsak, yani hepsi ayrı ayrı konular. Hepsi böyle günlerce, haftalarca konuşulacak konular. Böyle bir kere de bitecek konu da değil. Yani bir gün, iki gün, üç gün konuşulacak konu da değil. Şimdi bugün aslında konuşacağımız konu çevreyle ilgiliydi. Şimdi Halk Haber Ajansı'nda yazılara da başladık. Hhacomtr'den yazılarımızı da takip edebilirsiniz. Orada Halk Haber Ajansı'nda çevreye karşı bir hikayemiz var. Bugün bir takipçi arkadaşımız bahsetti. Çok ciddi bir sorun var. Özellikle bahsettiği yer Bursa Nilüfer Deresi. Orada atık suları her yere ifade etmiş. O kadar ki Bursa Vasıt'ını besleyen Nilüfer Çayı'ndan bildiğiniz gibi çok ciddi yani zehir akıyor. Balık ölümler had safhada yaşandığı için buradan alınan su numuneleri, suyun görüntüleri petrol alınır, simsiyah su. Ondan sonra her gelen yerel yöneticiye bunu arkadaşlarımız, özellikle o bölgede oturan İlhan Düzen Bey, bu akşam aslında yayına almak istiyorduk. Çok ciddi beklentimiz oldu ama yani kendisine de yardımcı olmak, anlatmak istedik. Çünkü onun bir hayli uğraştığı uzun süredir Nilüfer Deresi için, yani uzun süreden beri Karacabey'de biliyorsunuz Nilüfer Deresi, Bursa'da ve bu köylerin halkının desteğiyle o bölgenin işte tarımı yapılıyor, sulaması yapılıyor ve denize akıyor. Orada görüntülerde de var. Şimdi bugün biz onun şeyini de görüntülerini de paylaştık Halk Haber Ajansı'nda. Videomuzda, Facebook sayfalarımızda da paylaştık. Yani o kadar iğrenç ve kötü ki bununla ilgili yani oradaki sanayi atıkları bildiğiniz resmen dereye salınıyor. Lağım suları Dereye akıyor. Dereden nereye gidiyor? Denize gidiyor. Denizde ne oluyor? Yani denize gidene kadar tabii çevreyi kirletiyor zaten. O lağım suları, fabrika atıkları balıkların ölmelerine neden oluyor. İşte binlerce balık bölümü var. Yani o kadar inanılmaz derecede o kadar pis su ki canlıların yaşaması mümkün değil. Yani o su sonra tarımda kullanılıyor. İçme suyunda kullanılıyor. Sonra denize gidiyor. Denizdeki canlılar da zarar görüyor. Yani gerçekten maalesef özellikle yerel yöneticilere de çok iş düşüyor. Arkadaşımız günlerce, haftalarca yerel yönetimlere dilekçe vermiş. Kaymakamlığa dilekçe vermiş. Belediyelere dilekçe vermiş. Burada Bursa Büyükşehir Belediyesi sorumlu. O bölgedeki Nilüfer Deresi'nin aktığı artık Karacabey Belediyesi sorumlu. Yani o bölgenin bütün yetkilileri, sorumluları bu konuya duyarlılık gösterip acilen çevre katliamına, çevre faciasına tedbir almaları gerekiyor. Bu tedbir de öyle laf olsun da değil. Günlerce, haftalarca dilekçe verilmiş ve dilekçeye cevap verilmemiş. Dilekçe kalıyor. Her konuyu CİMER'e mi insanlar şikayet etsin? Her konu CİMER'den mi hallolsun? Yani oradaki yerel yöneticiler ne yapıyor? Yani buradaki sular kirlenirken, insanların sağlığı tehlikeye atılırken, canlılar yaşamlarını kaybederken bu insanlar daha ne zaman müdahale edecekler? Daha ne zaman dur diyecekler? Neyi bekleyecekler? Neyi bekliyorlar? Yani hayatın tamamen insanlara zarar verdiğinde, birilerinin o felaketten zarar gördüğünde mi müdahale edilecek? Yöneticilik birisinin zarar görmesinden sonra mı müdahale gerektiriyor? Önemli olan nedir? Önemli olan burada birisinin zarar görmeden önceden tedbir almaktır. Ama ülkemizde maalesef öyle mi? Birisi mutlaka zarar görecek. Ondan sonra hemen çözüm üretme yoluna bakıyoruz. Yollarda gidiyorsun, kasisler var. Niye var? Kaza olmuş. Onun üzerine hadi burada kasis koyalım. Avrupa'da ne yapıyor adamlar? Kasisler yerine üç boyutlu görüntüler yapıyor. Aşırı süratlenmelere karşı engeller yapıyor. Yani çözüm üretmek hep böyle engel olmak üzerine. Yani bugün Marmara'da Nilüfer Çayı bizim için can damarlarımızdan birisi. O sudan insanlarımız tarım yapıyor. O sudan insanlarımız su içiyor. O sudan insanlarımız besleniyor. Her yönüyle hayvanlar besleniyor. Bütün oradaki ekosistem, canlılar besleniyor ama oradaki fabrikalara da karşı değiliz. Fabrikalar yapması gereken nedir? Atıkları arıtma sisteminden geçirmeleri lazım. Ama var mı öyle bir sistem? Var. Ama niye işlemiyor? İlhan Düzen bize aktardı. O bölgede yaşıyor. Yıllardır. Tabii dert olmuş oradaki vatandaşımıza. Ben canlı yayın bugün de onunla birlikte yapacaktık aslında. Kendisinden dinleyecektik ama Kaymakamlığa kaç defa dilekçe vermiş. Belediye kaç defa dilekçe vermiş ama şu ana kadar hiçbir dilekçesine cevap alamamış. Aynı şekilde yerel yönetimlere gitmiş. Mevzuyu aktarmış. Yani çözüm üreten olmamış. Ve bununla ilgili o bölgede yine birçok insan farklı şekillerde kamuoyuna oturmuş. Yani bakın ben buradan bakıyorum özellikle Nilüfer Çayı ile ilgili gazete, internet siteleri falan. Yani o kadar yoğun işlenmiş ama şu ana kadar maalesef bir yol alınmamış ve balıklar ölmüş. Bizim sayfamızda da var. Halk Haber Ajansı'nın Facebook sayfasında videoda kısa 2 dakikalık bir tanıtım var. Yani bununla ilgili anlatım var, daha doğrusu tanıtım demeyeyim. Derenin görüntüleri, balıkların ölümü, tabiatın zarar görmesi o işleniyor. Ama bununla ilgili maalesef kimse üzerine düşen sorumluluğu ele almıyor. Biz bunları bundan sonra gündeme getireceğiz. Paylaşacağız. Sizlerle paylaşacağız. Bölgenin yöneticileriyle paylaşacağız. İnsanlara duyarlılığımızı, hassasiyetimizi göstereceğiz. Bu topraklar bize atalarımızdan emanet. Atalarımız bu toprakları alırken canlarını feda etmişler. Çok emek vermişler. Biz de gelecek nesillere bunu aktarmak için düzgün bir şekilde tabiata, çevreye duyarlı olmalıyız. Yani para kazanmak için de tamamen tabiatı, çevreyi komple öldürmemeliyiz. Dünyayı yok etmeye gerek yok. Başka bir dünya da yok. Yani uzaya mı gideceğiz? Merhaba, iyi akşamlar.
İyi akşamlar. En sonunda bağlantıyı kurabildik.
Evet, sizin gıyabınızda İlhan Bey anlattım. Ben söz verdim size. Bu konuyu en azından bugün anlatamasam da dedim uyuyamayacaktım. Çünkü çok duygulandım, çok hislendim. Baktım orada sizin yapmış olduğunuz çalışma, anlatım, içimi gerçekten benim bir vatandaş olarak parçaladı. Çok üzüldüm. Nedir oradaki durum şimdi?
Vallahi yani başlattığınız için yayını öncelikle teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Ben burada da sizin de anlattığınız gibi Bursa'daki kurumlara gittim. En son işte Perşembe günü kaymakamlıkta dilekçemi de verdim.
Hı hı.
Ama beni en çok yani olacağına inanmıyorum. Bunun temizleneceğine gerçekten inanmıyorum. Çünkü yıllardan beri verilen bir sözler var. Ama kimse yani hiçbir yetkili duyarlı değil bu konuya. Çünkü neden dersen sanayileşmenin sonucunda kaynaklanan bir sorun bu.
Evet.
Evet, sizin de dediğiniz gibi sanayiye karşı değiliz. Ama doğayı korumaya geldiği zaman hislerimiz farklı. Bunu toplumda biliyor.
Beni en çok cesaretlendiren konu Sayın Valimizin duyarlılığı. Bu konuya çok duyarlı yaklaştı bana. Kendisiyle çıktım, görüştüm bizzat bu konu için. Artık tek çare basınla, ulusal kanallarla devreye geçip bu konuyu bazı yetkililere, yani yetkililerin duymasını istiyorum.
Biz zaten bu konuyu ulusal basında da aktaracağız, sosyal medyada da aktaracağız, herkese paylaşacağız. Sonuçta biz ulusal kanallarla, televizyonlarla irtibat halindeyiz. Sosyal medya da bu iş için çok önemli. Şimdi televizyonlarda şöyle bir durum oluyor. Bu konu bir dakika, iki dakika konuşuluyor haberlerde. Geçiyor gidiyor. Ama bu öyle hayatımızda bir dakikayı, iki dakikayı geçiştirecek bir konu değil. Bu günlerce, haftalarca, aylarca konuşulması gereken ve irdelenmesi ve sonuçlanması gereken bir konu. Çünkü burada insan hayatı tehlikede. Kısa vadede insana belki zarar vermiyor ama orta vadede ve uzun vadede hem insanlığa hem dünyamıza zarar veriyor.
Ya şimdi sözünü keseceğim burada.
Estağfurullah.
Bu konuya girdim, şöyle girdim. Ben Nilüfer Deresi'nin çocukluğumu düşünüyorum. Yani bundan 30-40 yıl öncesini düşünüyorum. O derelerde su içiliyordu.
Hı hı.
Ben aşağı yukarı 30 senedir buralara gelmedim. O dereye gitmedim. Bursa'da yaşıyorum. Geçen bu ayın ortalarındaydı. Gördüm, vicdanım sızladı. Ve bu yola çıktım. Tek başıma çıktım. Ve hala tek başımayım. Hatta bazı yayın organları geldi. Çekimler yaptı. Burada muhtarlardan çok destek bekliyordum. Fakat muhtarların da gelmediğini gördüm. Bir şeylerden korkuyorlar ve aldığım duyumlarda muhtarların ya biz muhtarlar varken vatandaş bu işe niye el atıyor gibi sözler duyuyorum. Oysa bu muhtarların, bu Karacabey bölgesindeki, Bursa bölgesindeki muhtarların duyarlılığı olması.
Ya muhtarlar zaten ne iş yapıyor? Muhtarlar şu anda kağıt kürek işi de kalmadı. Her şey internetten, dijitalden. Muhtarlar ne iş yapıyor? Muhtarın burada bu işi bayraklaştırması ve köyünü, kasabasını, şehrini koruması lazım. Zaten yaptıkları fazla bir şey yok. Yani kusura bakmasınlar, aldıkları maaşı hak etmeleri için muhtarların gece gündüz çalışması lazım.
Aynen katılıyorum. Yani bu Nilüfer Deresi biliyorsun Uludağ'ın güneyinden gelen Marmara Denizi'ne kadar dökülen 105 kilometre civarında, yani 100 kilometrenin üzerinde bir bölgeyi kapsıyor mesafede.
Çok büyük bir uzun alan.
Bunu Gürsu, Bursa Gürsu, Mudanya, Osman Gazi, Nilüfer ve Karacabey ilçelerinin sınırlarından geçiyor. Büyük bir tarım alanını da sulamaktadır. Bunun çok dilekçe olduğu söyleniyor. Çok yani projeler olduğu söyleniyor ama yapan da göremedik bugüne kadar. Seçim üstü biliyorsunuz siyasetçilerimiz çok bol keseden atıyor da seçimden sonra arayan soran yok.
Burada Nilüfer Çayı'ndan bu Karadere, Kocadere'ye birleşiyor. Kocadere'den Marmara Denizi'ne akıyor. Marmara Denizi zaten bugün bildiğimiz bir sürü kirlilik olayı var.
Evet.
Bu dere aracılığıyla, Kocadere aracılığıyla da Longoz ormanlarını, Dalyan Gölü'nden Longoz ormanlarını yani yok etmeye mahkum edecek. Zaten Longoz ormanlarının bir tarafı deniz, bir tarafı da kirli su geldiği zaman, yani bu uluslararası koruma altında olan bir bölge. Yani ben ileride 3-5 sene sonra bu ormanların kuruyacağını düşünüyorum. Burada devletimiz de sıkıntıya girecek ileride. Bunun hesabını yani kimse kimseye veremez.
Açıkçası duyarlılığınız için teşekkür ediyorum. Sonuçta bu dünya kurtulacaksa sizin gibi, bizler gibi duyarlı insanlarla gelecek nesillere aktarılacak. Yani biz artık birilerinin müdahale etmesini beklemeden herkes kendi imkanlar çerçevesinde biz bize üzerimize düşeni yapacağız. Siz üzerinize düşeni yapacaksınız ve bu işi gündemde tutacağız. Ve bunu düzenli bir şekilde bu iş çözülene kadar, yani yılmadan her gün gerekirse bunu gündeme getirip ilgili makamlardan müdahale edilmesi ya da sanayinin de bunu üzerine düşeceğin sorumlulukla, tamam para kazansın, iş yapılsın, kalkınsın ülkemiz ama diğer dünyanın gelişmiş ülkelerinde olduğu gibi Avrupa'da bu işi nasıl yapıyorlar? Bugün Türkiye'nin işte Ergene Deresi de aynı, Nilüfer Deresi de aynı. Yani bu dereler, bu akarsular tekrar geri kazanmıyor. Bunlar kuruduğu zaman hayatımız zaten su, toprak, başka bir şey yok ki. Suyu ve toprağı kaybettiğimizde neyle yaşayacağız? Onun için bunu devam ettirmemiz gerekiyor.
Ya ben her zaman varım ama şunu da söyleyeyim. Yani ben bu yola tek başıma söyledim çıktığımı. Fakat bir Karacabey halkının 84 bin nüfusu olduğunu düşündüğünde, yani benim o günkü çekimlere gelen basın arkadaşlarının yanında 10 kişiyle 15 kişiyle kalmam yani gerçekten üzücü bir durumdu. Zoruma da gitti. Ama bundan sonra inşallah
Yok biz evet 10 kişi, 15 kişi derken binler buluruz.
yani
Ben şunu söyleyeyim. Özellikle bizim takipçilerimiz, yani bizim 2,5-3 milyon Facebook sayfamız var Halk Haber Ajansı'nın. Instagram var, YouTube var, Twitter var. Bunu ben dile getireceğim ve gündemde tutacağız. Ve bunları gelecek nesillerimiz için ülkemizi seven bir fert olarak, vatanını seven bir insan olarak, vatanını, milletini seven, sorumluluk sahibi gerçek Milliyetçi, vatanını, milletini seven ve üzerine düşen yapan kişidir.
inşallah.
Kuru gürültü, söylemlerle değil, eylemlerle sorumluluk alan kişilerdir. Biz o anlamda vatanını seven en milliyetçi insanlarız. Onun için vatanımız için nasıl atalarımız gerektiği zaman mücadelesini vermiş, biz de topraklarımızı, sularımızı korumak, onları rentable şekilde kullanmak, geleceğe aktarmamız gerekiyor.
İnşallah bu da sizin destekleriniz olacak. Yani ben yalnız artık yani şu 20 gün içinde gerçekten yoruldum. Bıkmayacağım, yılmayacağım.
Merak etmeyin, yalnız değilsiniz.
Gene devam edeceğim.
Burada biz tabii yayınlarımızı sürdüreceğiz. Sonra bunun kısa versiyonlar, uzun versiyonları, videolarını yapacağız. Oradaki görüntüleri bakacağız. Gerekirse arkadaşlarımızı göndereceğiz, çekim yapacağız ve bunu kamuoyuna bir şekilde ulaştıracağız ve milyonlara ulaştıralım ki daha fazla ses çıksın, daha fazla insanlar sorumluluklar üzerine getirsin.
Ya işte dediğimiz gibi toplum, çevre koruma dernekleri özellikle bu konuda olayların üstüne gitmesi lazım. Hani bir yerlere bir şekilde.
Bizim şimdi Çevre TV var, arkadaşlarımız var. Onlar da bu konuda çok duyarlı. Yine Tarım, Agro TV var, orada arkadaşlarımız var. Bütün kanallarda, işte Fox TV'sinde de var arkadaşımız. Her yerde var. Bütün televizyonlarda var. Tele1'de var. Halk TV'de var. Fox, Flash Haber'de var. Birçok yine televizyonların hepsinde arkadaşlarımız da var. İnternet sitelerinde de var. Haberler, son dakika, oralarda önemli mecralar. Sözcü var. Sözcü TV'de arkadaşlarımız var. Onlara dile getireceğiz ve bu konuyu mutlaka hem sosyal medyada, hem yazılı medyada, hem görsel medyada, hem dijital medyada mutlaka dile getireceğiz. Bu konuda o da bizim işimiz olsun. Yani ajans olarak üzerimize düşeni yapacağız. Hiç endişe etmeyin. Biz de bununla ilgili gerekli mücadeleyi, gerekli enformasyonu yapacağız. Bu konuda endişeniz olmasın.
Teşekkür ediyorum. Yani gerçekten bu yakın ilginiz yani duygulandırıyor yani öyle söyleyeyim.
Estağfurullah. Estağfurullah. Merak etmeyin. Bu vatan hepimizin. Onun için hep birlikte koruyacağız. Vatan savunması sadece kurşun atmakla olmaz. Vatan savunması toprağımızın, suyumuzun, havamızın değerini korumakla da olur.
Doğru söylüyorsun da işte halkımız acaba ne kadar yürür peşimizden?
Ya önemli değil.
Soru işaretleri bunlar benim hala aklımda.
Bir kişi 1919'da 19 Mayıs'ta bir kişi bir gemiyle yola çıktı. Bugün koca ülkeyi kurdu. Onun için hiç merak etmeyin. Bu insanlar Doğru zamanda, doğru yerde, doğru vazifeye alacaklardır. Onun için hiç endişeniz olmasın. Nilüfer Çayı'nı da tekrar eski sağlıklı, içilebilir, canlıları yaşayan, balıkları yaşayan hale getireceğiz. Bu konuda orada gerekirse eylem yapacağız. Arkadaşlarımızı bu konuda özellikle sosyal anlamda eylem yapan bu işin sivil toplum kuruluşlarını harekete geçireceğiz. Onlarla da irtibat kurup birlikte bir şeyler yapacağız.
İnşallah, inşallah.
Tabii ki.
El ele.
Ben bu konuyu böyle dile getirmiş oldum. Sizle de tanımış olmaktan çok mutlu olduk. Zaman zaman işte ilerleyen günlerde yine konular üzerinde konuştuğumuzda Karacabey Nilüfer Çayı'nı yine konuşuyor olur sizlere. Oraya da geri çekim de yaparız.
Zaten en önemli konulardan bir tanesi. Oraya çekim yapıp yani halka duyurursak belki halkın desteğini alırız. En azından yani Karacabey'in nüfusu,
Ya halk zaten bunu desteklemeli. Çünkü onların hayatının, yani ailesi, çocukları, geleceği orada ekiyorlar, biçiyorlar, oradan kazanıyorlar ve kazançlarını sürdürmeleri için de kendi menfaatleri için desteklemeleri gerekiyor. Başka çıkar yol yok yani.
doğru söylüyorsun. İşte artık biraz da muhtarlarımız buradan sesimizi inşallah duyar da.
Evet, muhtarlar üzerine düşeni yapsın.
Neden korkuyorlar?
Seçim zamanı hatırlamasın.
Korkuyorlar.
Başka zamanlar da hatırlasın bizleri.
Yani korktuklarını düşünüyorum şahsıma.
Doğru söylüyorsunuz. Ya korku nedir?
Ama ben
Korku insanların, yani korkarak bir yere varamazsınız zaten. Korku duvarlarını aşmaları gerekiyor.
doğru söylüyorum.
Korkacak bir şey yok ki. Yapılan yanlış bir şey yok. Sadece vatanın topraklarını koruyorsunuz. Suyunu koruyorsunuz. Havasını koruyorsunuz. Bunun için korkulur mu? Eğer o zaman atalarımız da korksaydı, bırakıp gitselerdi, terk etselerdi. Demek ki evet öyle, böyle bir ülke olmazdı.
Bugün Türkiye'de yapmazlar.
Onun için ülkemizi seviyorsak korkularımızla değil, sevgilerimizle mücadele edeceğiz.
Aynen.
Biz sevdiğimiz için mücadele edeceğiz. Evet.
Teşekkür ediyorum her şey için.
Ben çok teşekkür ediyorum. Tekrar yine haberleşeceğiz.
İyi.
Sağ olun.
İnşallah. Ben her zaman hazırım.
Görüşmek dileğiyle.
Her zaman yani ulaşabilirsiniz bana.
Tamamdır. Tabii ki. Peki, tamam. Görüşmek dileğiyle. Selamlar. Hoşça kalın. İyi akşamlar.
Görüşürüz.
Sağ olun.
İyi akşamlar.
Bir yayınımızda özellikle bahsettik. Beyefendi de katıldı. Oranın müdavimi, oranın toprağını seven İlhan Düzen Beyefendi yıllarca o bölgede yaşamış ve Oradaki sıkıntıları dile getirdi. Birebir anlattı. Ben de zaten şahit oldum. Paylaştığı videolar vardı. Bu tür videoları yine paylaşacağız sizlerle. Bu tür programları yine yapıyor olacağız. Ve bunlarla ilgili sorumluluk çerçevesinde medya yoluyla, basın yoluyla, sosyal medya yoluyla insanlarımıza olanları doğru bir şekilde aktaracağız. Yani yan gelip yatmayacağız. Duyarsız kalmayacağız. Gördüğümüz yanlışı söylemekten çekinmeyeceğiz. İşimiz bu bizim. Neticede bu insanlara geleceğimize karşı sorumluluğumuz var. Medya, basın sadece belli konular değil, her konuda kamuoyuna karşı sorumlu. Yani orada balıklar ölüyorsa, bir yerde ağaçlar kesiliyorsa, bir yerde ormanlar yakılıyorsa, bir yerde canlılar yok ediliyorsa, bir yerde hayvanlar katlediliyorsa, bir yerde insanlar zarar görüyorsa, biz de üzerimize düşeni yapmamız, refleks göstermemiz lazım. Bugün sokak hayvanlarına daha makul çözümler üretilmesi gerekiyor. İşte hayvanlar uyutarak değil, ona uygun bir ortam hazırlanarak. Ya onlar da hayatın içinde bizlerle var. Yani onları yok et, bunu kes, bunu biç, bunu doğra. Sonra ne olacak? Bir gün ormanı yok ettiğinde, bir gün suyu tükettiğinde, bir gün baktığında beslenecek, hayatını sürdürecek bir şey kalmayacak. Gökdelenler ve apartmanlar seni kurtarmayacak. Onun için fabrikalar seni kurtarmayacak. Biz toprağımıza, suyumuza, ormanlarımıza karşı sorumluyuz. Bu sorumluluğun bilincinde olarak hareket edeceğiz. İlerleyen dönemlerde yine sizlerden gelen bu tür sorunları sosyal sorumluluk çerçevesinde ileteceğiz. Bize ulaşabilmeniz için hha.com.tr mail atabilirsin. hh@hha.com.tr Halk Haber Ajansı. Yine telefonlarımızdan, maillerimizden, sosyal medya üzerindeki telefon iletişim kanalları üzerinden bize ulaşabilir. Konuları aktarabilirsiniz. Bu konularla sizlerle konuşabiliriz. Ben hepinize izlediğiniz için, takip ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye, takip etmeye devam edin. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Selamlar, iyi akşamlar.